ÇİN'DEN sipariş edilen yeni tip koronavirüs aşısının ilk partisini taşıyan uçak Türkiye'ye geldi. Covid on dokuz aşılarını taşıyan Türk Hava Yolları'na ait T K altı bin yüz yetmiş beş sefer sayılı Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi uçak sabah beş kırk dörtte Ankara Esenboğa Havalimanı'na indi. Türkiye saatiyle on dokuz ellide Çin'in başkenti Pekin'deki havalimanından hareket eden uçağın Ankara'ya inişiyle aşıların bulunduğu konteynerlar uçaktan alınarak depolara taşınmaya başlandı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aşılarımızı getiren uçak Esenboğa Havalimanımıza ulaştı. on dört gün sürecek testleri hemen Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuzda başlayacak. Testleri biter bitmezse aşılama programımız Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü koordinasyonunda gerçekleşecek. Birlikte başaracağız ifadelerini kullandı.